Geçmişini. Ne kadar fırıldakla yaşamışız hayatı. Omurgasız, kemiksiz, tüm yaşamı bel altı. İnsan görünümüyle yiyorsun her haltı. Senin yaptıklarına kananın geçmişini. Merhaba diyenleri kandırdım zannetme ha. Senin düzmecelerine uyanın geçmişini. Kula kendin aklama, ölüm var, hesap var ya. Seni adam yerine koyanın geçmişini. Nasıl bir yüz var sende lastik gibi sünüyor. Dün tükürdüğün yüze bugün nasıl gülüyor? Ya dostsun ya da düşman, nasıl da kıvırıyor. Senin dümenine su çekenin geçmişini. Seninle aynı ortam zul geliyor insana. Doğru bir tek kelimen yok ki millet inana. Kendime kahrederim geçmişteki zamana. Aynı cennete bile girenin geçmişini. Bu nasıl bir insanlık, bu nasıl bir karakter? Arkasında küfredip önünde tenger menger. Sahte dindarlığınla utanıyor peygamber. Bozduğun bu düzene uyanın geçmişini. Aynı cennette bile yaşamayı düşünmem. Ölürüm de neslimi seninkine benzetmem. Can bedende dururken namerde boyun eğmem. Senden gelen şifayı alanın geçmişini. Gölgesiz ağaçsın sen. Kuş konmaz dalınıza. Allah rızası için kim varmış kapınıza? Gururdan tavan yapmış egolu yapınıza. Allah'ın selamını verenin geçmişini. Hak ile haksızlığı birbirine kattınız. Fitne sokup düzene yan gelip de yattınız. Ortalık toz dumanken nasıl da rahattınız. Senin cenazende saf tutanın geçmişini.
Ah dedikçe ağzımdan sanki ateş çıkıyor. Hal ve hareketine yer gök şahit oluyor. Yalancılıktan gülüşün nasıl da sırıtıyor, sana diploma veren hocanın geçmişini. Bozdunuz la, bozdunuz nesilleri bozdunuz. 2 kuruş parayla şımarıp da azdınız. Ben daha yaşar iken mezarımı kazdınız. Senin mezarına su dökenin geçmişini. Ulan ekmek yediniz, sofrasına ettiniz. Lağım doğulu ağzınla nasıl da kirlettiniz. Sana emek verene dönüp de küfrettiniz. Bundan sonra elini tutanın geçmişini. Bir fincan kahve içsen 40 yıl hatırı gitmez. Ulan ne kan var sende, bunları nasıl bilmez? İnsan yaşattığını görmeden bil ki ölmez. Vefası olmayanın huyunun geçmişini. Adam gibi yaşadım, adam gibi ölürüm. Dik duran başım ile ak alnımla yürürüm. Dün ne söylemiş isem bugün de savunurum. Senin gibi fırıldak dönenin geçmişini. Kurterim, haksızlığa sessiz kalan şeytandır. Uyanığım diyenler bakın sonu hüsrandır. İnsanlara yamulma rızkı veren hüdadır. Haksıza çanak tutan adamın geçmişini.